Sevgili dostlar, hepinize merhabalar, mutlu akşamlar. Yeni bir yayınla beraberiz. Bugün HDP kendi ittifakını resmi olarak açıkladı. Şimdi oradan Haliç Kongre Merkezi'ne videolar gelecek bize. Videolar gelene kadar ben günün bir iki önemli haberini sizlerle paylaşayım. O sıraya kadar videolarımız da gelir. Orada yapılan açıklamaları sizlere aktaracağız kıymetli dostlarımız. Bir yoklama alalım. Uzun zamandır yoklama almıyoruz. Kimler bizi hangi şehirden, hangi ülkeden izliyor, yorum yaparlarsa sevinirim. Ses ve görüntüde umarım bir sıkıntı sorun yoktur diyorum. Evet, bildirimimiz ulaştı mı kıymetli dostlarımız? Yorum yaparsanız sevinirim. Bir de hazırsanız başlayalım. Yani zamanımız boşa harcamayalım. Arkadaşlar, biliyorsunuz Selahattin Demirtaş dün bir dosyada yargılandı. Bu dosyada dönemin başbakanı ve şu anki muhalefette olan Ahmet Davutoğlu ile ilgiliydi. Ahmet Davutoğlu'nun davayı çekmediğine yönelik Selahattin Demirtaş sistemde bulunmuştu. Herkese karşı davaları çektin, sadece Selahattin Demirtaş karşısında davaları çekmedin diye söylemde bulunmuştu ve biz de dün gündeme getirmiştik. Bununla ilgili Gelecek Partisi basın müşavirinden açıklama geldi ama skandal bir açıklama diyebiliriz. Ya bunların birbirinden haberi yok, ya bunların dünyadan haberi yok, ya da Ali Cengiz oyunları yaparak bilinçli bir şekilde bunu yapıyorlar diye düşünüyorum. Dilerseniz sevgili dostlar haberi sizlere okuyayım. Evet. Gelecek Partisi Gelecek Partisi Genel Başkan Basın Müşaviri Ufuk Arıcı'nın sosyal medyada paylaşımı diyor ki, şöyle ki ilgili dava dosyası Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu'nun Başbakanlık döneminde kamu görevlisi olma hasebiyle savcılık tarafından resen açılmıştır. Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu konu hakkında şikayetçi olmadığı gibi davaya katılım ve takip talebinde de bulunmamıştır. Avukatlarımız da davaya katılım talebinde bulunmadıkları gibi duruşmaları iştirak etmemişlerdi. Hukuki durum bunun olmasına rağmen Selahattin Demirtaş'ın avukatlarına bu hususa göz ardı ederek kamuya yanlış ve yanıltıcı bilgi vermesi, hukuk siyasi bir pozisyona sürüklemeye çalışması da tarafımızca doğru bulunmamaktadır. Ayrıca milletimiz bilmelidir ki Genel Başkanımız Sayın Ahmet Davutoğlu kutuplaşmış toplumun psikolojisini yeniden sağlıklı bir zemine oturabilmesi amacıyla şahsi tüm davalarından daha önce de vazgeçmiştir diyor. Şimdi gerçekten skandal bir açıklama. Aslında üzülüyorum. Ya bunların birbirinden haberi yok, ya bunların birbirinden haberi yok. Yani Ahmet Davutoğlu'nun avukatı dilekçe veriyor.
Şimdi mazeret bildiriyor. İşte bir başka duruşmam var. Başka duruşmam olduğundan ötürü bu duruşmaya katılmayacağım. Katılamıyorum diye mazeret dilekçesi vermiş. Mazeret dilekçesi verdiğiniz zaman hepsi bulunuyor. Dilekçeyi paylaşmış. Selahattin Demirtaş'ın avukatı Masumi Karaman sosyal medya hesabında dilekçeyi paylaşmış. Şunu söylüyor. Gelecek Partisi Genel Başkan basın müşaviri Ufuk Arıcı'ya etiketleyerek diyor ki şu dilekçeyi okuyup açıklamanızı gözden geçirmek ister misiniz diye paylaşmış. Yani net bir şekilde dilekçe var. İşte başka dosyam var. Başka dosyam mahkemem olduğu için bu mahkemeye katılamayacağım diye dilekçe veriyorlar. Ama bunlar diyor ki vay efendim çekilmemiş. Çekilmemiş de Ahmet Davutoğlu'nun avukatları o dosyada ne işi var? O dosyada gerçekten ne işi var? Bunlar Ali Cengiz oyunları yaparak bir şey elde etmeye çalışıyorlar. Evet sevgili reji, bu haberimizi de verdikten sonra bir haberimiz daha var. Onu da kısa spotunu okuyayım. Sonra HDP haberine geçecek kıymetli dostlarımız. Evet, Deva Partisi'nde diyor ki Kürtlerin oyunu almayan Cumhurbaşkanı seçilemez. Deva Partisi Kurucular Kurulu üyesi Esum Aslan, Kürtlerin oyu almayan hiç kimse Cumhurbaşkanı seçilemez demiş. Ayrıca diyor ki HDP ile de bir diyalogumuz var diyor sevgili dostlar. Evet, diyor ki herkesi gözünde bulundurması gereken şey Kürtlerin oyunu almadan hiç kimse Cumhurbaşkanı seçilemez. Bu gerçeği göz önünde bulunduralım. Seçim bir matematik işidir. Kürtlerin oyu almak gerekiyor. Cumhurbaşkanı seçilmek için neredeyse temel şart bu noktaya gelmiş durumda. Evet, HDP'nin lokomotif olduğu Emek ve Özgürlük İttifakı'nda kurduğunu dikkat çeken Aslan şöyle devam ediyor. Bu ittifakla mutlaka görüşmeler olacak ve sonuçta bu toplumun bütün bileşenleri buna Kürt seçmen, Kürt vatandaşlarımız dahil ortak mutabakat ile Cumhurbaşkanı ülkeyi yönetmelidir diye açıklama yapmış. Sevgili reji, videomuz hazırsa evet hemen kongreye gidelim. HDP kongresine gideceğiz. Gitmeden önce Facebook'takiler, YouTube'dakiler bir tık tık yapabilir miyiz arkadaşlar? Bir beğenelim, bir beğenelim. Bak erişimimiz yerlerde ha. Yani YouTube'da şu anda spam altındayız. Siz ne beğeniyorsunuz ne paylaşıyorsunuz. Aşk olsun diyorum. Size zahmet. Herkes tık tık yapsın, beğensin sevgili dostlar. Herkes beğensin. Çünkü birazdan HDP ittifakı resmi olarak açıklandı ve HDP ittifakında yol haritası açıklandı. Sevgili reji, oynat bakalım.
Hepinizi Türkiye İşçi Partisi adına devrimciliğimizin olanca ateşiyle selamlıyorum. Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Birlik İttifakı'nı oluşturan partilerimizin üye ve yöneticilerini, Bugün bizi yalnız bırakmayan dostlarımızı, eşit ve onurlu bir yaşamda inat eden, zulme, baskıya, yoksulluğa baş kaldıran siz değerli yol arkadaşlarımızı sevgiyle selamlıyoruz. Merhaba. Bugün burada ilan ettiğimiz ittifakın tarihi önemine ilişkin epey şey söylediler. Elbette ki bu tarihi önemin farkındayız. Belki bunu biraz daha geliştirmek istiyorum izninizle. Bize bir şey dayatılıyor kardeşler. Türkiye'de tarihsel bir kırılma yaşanırken, bölgemizde tarihsel bir kırılma yaşanırken işçiler, gençler, kadınlar, Kürtler, Aleviler, siz sadece izleyebilirsiniz diyorlar. Sadece destek olabilirsiniz. Sadece alkışlayabilirsiniz. Biz bunu reddetmeye geldik. Biz buraya tarihi izlemeye değil, tarihi yeniden yazmaya geldik. Tarihi ve geleceği ellerimizle yazmaya geldik. Bizim ittifakımız halkın izleyici değil, müdahil olacağı, özne olacağı bir sürecin adımlarını atıyor. Ama izin verirseniz tarih demişken bir şeyi eklemezsem eksik kalacak. Bugün burada bir ittifakı ilan ediyoruz. Dışarıdan bakanlar diyebilir ki Türkiye'de artık yeni bir ittifak daha var. Oysa unutulmaması gereken bir şey var. Biz Türkiye'nin en yeni ittifakı olabiliriz ama bu toprakların en köklü ittifakıyız. Bizim ittifakımız 1960'larda TİP'in o zaman doğu mitingleriyle başlamış. 12 Mart idam sehpalarında yaşasın Türk ve Kürt halklarının kardeşliği diyen Deniz Gezmişlerle başlamış. Faşist cuntaya karşı, darbeci faşistlere karşı direnişle kurulmuş bir ittifaktır bizim ittifakımız. 90'lı yıllarda yargısız infazlara, köy yakmalara, köy boşaltmalara karşı Cumartesi Anneleri kurdu bizim ittifakımızı. Cumartesi Annelerinin ittifakıyız biz. Doğrudur. Tarihin akışında zaman zaman fiziken ayrı düştüğümüz yerler olmuştur. Ama acılarımız her zaman ortaktı. Yüreklerimiz her zaman birlikte atıyordu ve o yüzden bugün burada Türkiye tarihinin en köklü, en güçlü ittifakını hep birlikte ilan ediyoruz. Sesimizin ulaştığı herkese söylüyorum. Artık AKP'den, MHP'den, bu faşist bloktan, bu saray iktidarından kurtulmak üzereyiz. Halkımızın çok geniş kesimlerinin bu duygu ve düşüncelerle, bu heyecanla bizi takip ettiğini biliyoruz. Ve şunu da elbette ki görüyoruz.
Halkımızın bir kısmı 20 yıllık ceberrut iktidardan kurtulmanın heyecanını yaşarken elbette acaba mı sorularını soruyor ve kaygılar yaşıyor. Acaba mı diye soran tüm yurttaşlarımıza sesleniyorum. Emek ve Özgürlük İttifakı saray rejimine karşı mücadelenin en kararlı gücüdür. Bizler, bu ittifakı oluşturanlar, ülkemizin, halkımızın bu iktidardan kurtulması için bedeli ne olursa olsun mücadeleyi göze almış insanlarız. Biz Gezi'nin en güzel çocuklarının yoldaşlarıyız. Biz Suruç'ta 10 Ekim katliamlarında IŞİD barbarlarına teslim olmayanlarız. Kentleri bombalanan, seçilmişleri esir alınan, her gün, her saat bu iktidarın baskısına, zorbalığına, hukuksuzluğuna karşı yarım adım bile geri atmayanların temsilcisi olmaya çalışıyoruz. Dost, düşman, herkes bilsin. Bundan sonra aynı kararlılıkla ve mutlaka çok daha güçlü olarak bu mücadeleyi büyüteceğiz. Bu kavga sonuna kadar devam edecek. Yarım adım geri atmayacağız. Kardeşlerim, bizim bir farkımız var. Biz kurtarıcı beklemeyenlerin ittifakıyız. Biz bu ülke kurtulacaksa ancak halk birleşirse kurtulur diyenlerin ittifakıyız. Biz buradan bir kez daha teyit ediyoruz ve söz veriyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni, Recep Tayyip Erdoğan'ı sandığa gömecek iktidarız biz. Sandığa gömeceğiz. Yetmez. Sandığa gömmekle yetinmeyeceğiz. Bir daha ülkemizin başına böyle belalar gelmesin diye onları ve zihniyetini tarihe gömecek iktidarız biz. Tarihe gömecek. Kardeşlerim, sözlerimi bitireceğim. Bitirirken teker teker buradaki her yoldaşıma ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımıza çok yakında yaşanacak bir değişimi birlikte hayal etme çağrısı yapıyorum. Birlikte düşünelim. Mesela gelin hep beraber düşünelim. Muhtarlıklardan tapu dairesine, bütün devlet kurumlarına astıkları o Tayyip Erdoğan resimlerini el birliğiyle indirdiğimiz günlerin hayaliyle hareket edelim. Mesela kardeşlerim, o kaçak saray var ya, Ankara'daki kaçak saray. Hadi hep beraber hayal edelim. O kaçak sarayı utanç müzesi yapmışız ve çocuklarımızı gezdiriyoruz. Bu ülke tarihinde nasıl rezaletler yaşandığını ve bir diktatörü nasıl devirdiğimizi çocuklarımıza anlatıyoruz.
Hep birlikte kardeşler şunun hayalini kuruyoruz. Geride kalan dönemde gece yarıları resmi gazeteden gelen felaket haberlerini çok takip etmiş insanlar olarak söylüyoruz. Hayal edin. Mesela İstanbul Sözleşmesi'nin tekrar yürürlüğe girdiğini, hukuksuzca KHK ile işe yatılanların işlerine iade edildiğini, KHK borçlarının silindiğini yazan resmi gazeteyi hayal edelim. Yurt eden kardeşlerimizin hep beraber ülkeye geri döndüklerini hayal edelim. Kadınların istedikleri her yerde, her zaman istedikleri gibi gezecekleri bir ülkeyi hayal edelim. Çocukların açlık nedir bilmediği, emeklilerin cefa değil sefa sürdüğü bir memleketi hayal edelim. Diyarbakır'da horon, Karadeniz'de zeybek, Ege'de çifte telli, Trakya'da halay çektiğimizi hayal edelim. Değerli kardeşlerim, bakın burada çok zorlanacağız ama bir iş bölümü yapmamız lazım. Son hayalimizde bir iş bölümü yapacağız. Bir kısım arkadaşımız Edirne cezaevine gidiyor. Bir kısım arkadaşımız Bakırköy cezaevine, bir kısmı Silivri'ye, bir kısmı Ankara'ya, bir kısmı Ahmet'e. Ülkenin bütün zindanlarındaki arkadaşlarımızı almaya gittiğimizi hayal edelim. Onları çıkartmaya gideceğiz. Kardeşler, o adını değiştirdikleri Silivri'ye bir kez daha gideceğiz. Sincan'a bir kez daha gideceğiz. Halk düşmanlarının yargılanmasını izlemeye gideceğiz. Şahitlik etmeye gideceğiz. Hesap sormaya gideceğiz.
Demokrasi için önemli bir gün. Farklılıklarımızla, coşkumuzla, kararlılığımızla ve çözüm gücümüzle gümbür gümbür geldiğimizi gösterdiğimiz önemli bir gün kutlu olsun, hayırlı olsun diyorum. Değiştirmeye geliyoruz. Yeni bir başlangıç yapmaya geliyoruz. Demokrasinin önündeki tüm kilitleri hep birlikte açmaya geliyoruz. Elbette ki hedefimiz gerçek demokrasi, yolumuz üçüncü yoldur değerli dostlar. Çözüm için gerekli olan irade de, coşku da, kararlılık da bizdedir, bu salondadır, sizlerdedir, hepimizdedir sevgili arkadaşlarım. Çünkü yolumuz Mahirlerin, yolumuz İbo'ların, yolumuz mazlumların, Musa Anter'lerin, Mehmet Sincar'ların, Deniz Poyraz'ların yoludur sevgili dostlar.
Mirasımız Seyit Rızaların, denizlerin idam sehpalarındaki dik duruşudur, onurlu duruşudur. Yeni zaferimiz 7 Haziranlar kadar yakındır sevgili dostlar. Evet, iddiamız da, hedefimiz de büyüktür. Dolayısıyla yürüyüşümüz de çok büyük olacaktır. Savaşların değil, barışın hakim olduğu bir toprak, bir coğrafya yaratmak için geliyoruz. Kürt sorununun demokratik yöntemlerle çözülmesi için geliyoruz. Evet, onarıcı bir adaleti kanayan tüm yaralarımızı sarmak için, hayata geçirmek için geliyoruz. Toprağımızı, suyumuzu, ağaçlarımızı talandan kurtarmak için geliyoruz. Ve güzel sabahlara güneş olmak için hep birlikte yola çıktık, geliyoruz. Rant ve yolsuzluk kanallarını kapatmak için geliyoruz. Emine annenin, Çorlu annelerinin, Roboski ailelerinin, Soma ailelerinin, Cumartesi annelerinin, adalet arayışındaki barış annelerinin ve onların haykırdığı adaleti yaşanır bir hale getirmek için geliyoruz. Evet, kadınlar için geliyoruz. Saçı göründüğü için katledilen Mahsa Amine'ye can olmak için geliyoruz, can olmak için. Gençlerin özgürlüğü için geliyoruz. Gençlerin yarınları, gençlerin geleceği için geliyoruz. Sevgili işçiler, sizler için geliyoruz. Sevgili emekçiler, sizler için geliyoruz. Evet, kayyum rejimini darbeler mezarlığına gömmek için geliyoruz sevgili dostlar. Çözüm de, çözüm gücü de biziz. Kısacası hikayemiz, bizim hikayemiz güzel ve aydınlık günlerle buluşmak hikayesidir. Hoş geldin demokrasi, hoş geldin adalet, hoş geldin barış demek için günler yakındır sevgili dostlar. Yolunuz ve yolumuz açık olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sevgili yoldaşlar, değerli dostlar, emek ve barış sevdalıları, özgürlük ve demokrasi tutkunları, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi yürekten selamlıyorum.
Bugün güzel bir gün. Güzel olmakla kalmıyor. Tarihi günlerimizden biri. Mücadele yolculuğumuzun önemli dönemeçlerinden biri. Kürt halkının demokratik siyasal birikimi, mücadele birikiminin Türkiye halklarının iradesiyle buluşmasında yeni bir evrenin başladığı bir gün. Hayırlı olsun, kutlu olsun hepimize. Bu ülke 10 yıllardır savaş politikalarıyla, sömürü düzeniyle, talan ve yalanla yönetiliyor. Şimdi biz savaşa karşı barışı, sömürüye karşı eşitliği, onuru, talana karşı adaleti, yalana karşı hakikati savunmak için birleştik, bir araya geldik ve büyük bir yürüyüşü başlatıyoruz burada. Bu yürüyüş emek ve özgürlük, demokrasi ve barış, adalet ve hakikat yürüyüşüdür. Bu yürüyüşü büyüteceğiz. Büyütmek bizim bu ülkenin halklarına karşı tarihi sorumluluğumuzdur. Bu birliktelik şimdi bir direniş ortaklığı, her türlü zulme, zorbalığa, sömürüye, savaşa karşı mücadele ortaklığıdır. Ama büyüyecek, genişleyecek bu birliktelik ve geleceğin kurucu gücü haline gelecek. Geleceği biz kuracağız. Bu ülkenin halkları için, emekçileri için, sömürülen, ezilen, dışlanan bütün insanları için, gençleri için, kadınları için yürüyüşümüzü büyüteceğiz ve geleceği aydınlık bir düzenle birlikte inşa edeceğiz. Bundan şüphemiz olmasın. Büyümek zorundayız. Herkesi buraya davet ediyoruz. Adalet, demokrasi, barış, eşitlik, emek diyen herkes buraya gelsin. Bu yürüyüş büyüsün. Yolumuz açıktır. Reyame Vekili Bey.
Evet sevgili dostlar, HDP Kongresi'nde 3. Yol İttifakı, Emek ve Demokrasi İttifakı'ndaydık bugün de. Çok güzel görüntüler vardı. Özellikle Erkan Baş'ın konuşması, hayal edin cezaevinde arkadaşlarımızı aldığımızı, şu anda bulunan sarayın müze olması. Evet, önemli açıklamalardı. Son derece önemli açıklamalar. Biz de yolları açık olsun diyoruz. İnanıyoruz ki 3. Yol İttifakı çok başarılı olacak. Zaten HDP'siz hiçbir şey başaramazlar. HDP'ye muhtaçlar, HDP'ye muhtaçlar. HDP'nin kıymetini biliyorlar ama maalesef korkuyorlar sevgili dostlar. Çok çok korkuyorlar. HDP'yle yan yana durmaktan korkuyorlar. HDP'nin sözlerinden korkuyorlar ama bir yanda da muhtaçlar. Bakalım bu düğümü nasıl çözecekler. Bu arada kıymetli dostlarımız, biz de bugün Haliç Kongre Merkezi'nden program bittikten sonra direkt hızlı bir şekilde stüdyomuza geldik. Yayındayız. Sizlerle beraberiz. Orada yaklaşık bir saate yakın HDP'li yurttaşlarla röportaj aldık. Röportajlarımız yarın kanalımızda yayınlanacak. Şimdi de orada röportaj verenler, şu anda bu yayını izleyenler, Haliç Kongre Merkezi röportaj veren arkadaşlarımız şimdiden dostlarına, ailelerine söylesinler. Yarın Metin Güneş sayfasında videolarını izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Facebookçular, yani videoyu kesmemeye çalışıyorum. Tliga house atkim. Parmağımı böyle tık tık yapın diyorum. Hala beğenmiyorsunuz ya. 500 kişi izliyordu, 700 kişi izliyor diye maalesef beğenmiyorsunuz. Aynı şekilde YouTube'daki arkadaşlarımıza da çağrımdır. YouTube'daki arkadaşlarımızı da beğenelim. Vallahi çift taraftan bana saldırıyor. Artık eskiden tek taraftan kanalıma saldırıyorlardı. Şimdi baykuşlar çift taraftan saldırmaya başladılar. Olsun, arkamızda güçlü bir halk var. Halkımız bize sahip çıkacaktır. Halkımız kanalımızı beğenecektir diye düşünüyorum. HDP'nin ve bileşenlerinin 3. Yol İttifakı da hayırlı olsun diyorum. Bu akşam da diyoruz ki geldik bir programımızın daha sonuna. Başka bir programda görüşmek dileğiyle. Xatirê we şeva bîne xweş hevalno. Şev baş.